Şöyle gözlüğümü indirip alttan alttan ekrana bakıyorum. Çift DB ile bu Inferno'yu kazanabilir miyiz? Bu Inferno'yu kazanarak videoya giriş yapabilir miyiz? 30 saniye sonra anlayacağız. Boştan demon. Allah Allah. Allah Allah. Kendime nazar mı değdireceğim? Ne yapacağım? Hiç SC'ye basmadan Inferno'yu kazandım. Güzel partiler denk gelince de sarıyor be kardeşim ya. Videoda böyle girerim ben kardeşim ya. Inferno'yu gururla kazandığımıza göre, kafamıza da Royal klanını koyduğumuza göre şu pelerini çok seviyorum. Soru işareti Overlord dostlar. Kalır mı bize? Oğlum adam aldı lan. Mystic yerini kaldı bak. Bir kere de bize kal. Kalmışlığım var da gene kal. Acaba şuraya bir şey yapabilir miyiz? Bence yaparız. Şuraya ben de bir kör edeyim. Hadi bakalım. Ya öleceğiniz ya biz öleceğiz. Öl la. Ölsene be kardeşim ya. Slot basmaya gidip yatalak olmak hem de XP ölmek çok üzdü. Şimdi ne yapmışız? 100 kill tamam. 75 kill tamam. Ulan gaza geldim. Ben şu kalebi de alayım da. Yatana kadar şu kalebi de yapabildiğim kadar yapayım. Değil mi? Şöyle gene dizdim kutuları. Bugün Blood Valley'i kaybettik. O üzdü. O bayağı üzdü. Abi şeye bakar mısın ya? Ağır vata bakar mısın ya? Gayet kafi bizim için. Şundan item geldi mi? Abi bir kere de bize kal. Ne olur la. Ne olur la. Böyle tam her şey rayına oturdu. Çatır çatır toplamamı yapıyorum. Mining'imi 30 level yapacağım demişimdir. Ulan bir güncelleme getirdiler. Abi gelen XP yarıya düştü. Şurada yemek basmama rağmen 108-108 XP alıyorum. Hele ki mining var ya. Bir tane titanyumu toplamak tam 2 dakikamı alıyor. Benim dünyam yıkıldı o <laughs> gün güncellemeyle beraber. Mining 26 level %82'de çakıldı kaldı. Denk getiremiyorum. Getirdiğimi toplayana kadar 5-5 geliyor. PK dönüyor. Abi benim için mining bitmiştir demeyeyim de bayağı bir zor olmaya başladı. Dere tepe geziyorum. Inferno'ya kadar da muhtemelen gezerim. Hatta şöyle göstereyim bak. 19, 07, 14, 15, 20 olsun başlatıyorum. Başladı. Bakın 19.07'de başlattım. Bitene kadar ne kadar zaman geçecek? Bekleyelim.
Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Allah'ım. Geçmiyor bu süre. Bunu toplayamıyoruz bir türlü. Beni mahvetti bu ya. Beni var ya beni. Nerede benim gözlüğüm? Bu kadar zor olmalı mıydı? Bu kadar zor mu olması gerekiyordu? Tek tesellim ya diyorum ki en azından hani Woodking'i, Harvesting'i falan iyi ki kasmışım. Yoksa nerede ya? Bir dakika olmak üzere 3 tanesini aldı bak. 50 saniyede 3 tanesini aldı. 2 dakikaya buluyor. Bekliyoruz hala. Bunu toplayacak da Sqadii başka bir şeye gidecek de 1 saat boyunca mining denk getirsem 30 tane toplarım. 360 çarpı 5 çarpı 30. Abi ne bileyim. Bit artık, kurban oluyor. Abi bit artık lütfen. Heh. 9'u 50 saniye geçe bitti ya. 7'yi 20 geçe başladım. 8'i 50 geçe bitti. Tüylerim ürperiyor. Belli aralıklarla şansımı bu grup zindanlarında denemeyi çok seviyorum. Geçenki videodan da gördüğünüz canlı canlı size de göstermiştim. Bir tane takı almıştık. O takıyı da 25 M civarında bir gelirle satmayı başardık. Bugün belki bir gene 20-25 gelir. Öyle böyle toplanıyor abi para. Şansınızı değerlendirmeyi unutmayın siz de. Ya bir şey atmıyor deyip girmemezlik yapmayın yani. Arada böyle bir kafanızı estiğinde girmenizde bence fayda var. Bir önceki zindanda da videoya girdiğim için item aldığımı düşünüyorum. Gene şöyle bir videoya girelim. Diablotik ölsün. Yeni serverlarda nerede keseceğim bu yaratığı böyle ya? Yok, bugün karavana geçti. Biz kendimizi Death Valley'e atalım. Bir Kaleb zindanını da garantiye alalım. Bugün Kaleb'e de gireriz. Death Valley'de full SC basıp toplayıcılık yaptın mı sen hiç? Ben yapıyorum abi. Burada SC ucuz. Akşam saatlerinde özellikle bas SC'ni. Biraz adam öldür. Biraz toplayıcılık yap. Ağaç mağaç kes doğra. Güzel oluyor böyle asaslar gelip böyle bir tane iki tane vurup SC'sizken indiriyor. SC varken biraz daha rahatım. Gönül rahatlığıyla topluyorum biriktirelerimi. Çünkü ne kadara sattığımı bir öncekinde gördünüz. Para abi. Ha bak, toplayıcılık yaparken Diviner'da boş bulmuşumdur. SC basılıysa ne yapar Sqadii, hiç affetmez. Sqadii ekmeğinin peşinde sonuçta. Burada ufak tefek de kesimler yapıp atak SC'mizi çıkartalım hadi.
Sonra şu ağaçları tekrardan toplarım. Toplayıcılık yaparken şu Diviner slotundan ne zaman geçerken bir tane kessem bu slot direkt bende bağımlılık yapıyor. Bir tane iki tane derken gene bir sürü çöp doldurdum. Atak scroll'larımı tamamladım. Inferno'ya 13 dakika var. Ne yapayım, devam edeyim bari. Şurada RPR'm gelene kadar en azından devam edeceğim gibi gözüküyor. Bir daha geçmeyeceğim bu Diviner'dan ya. Hep aynısını yaşıyorum. Şöyle son bir tane daha Diviner'ı kesmeye RPR yeter mi? 97, dur güçlü skill'leri vurayım da. Öldüreceği garanti olsun. Öldün, adamın dibisin. Üstümüz başımız her yerimiz doldu. Şimdi bir ışınlanıyoruz. Çöpler kaç para getirdi? Hep merak ediyorum şu ilk böyle toğuna düştüğümde gelen çöp parasını. Neredeydi bu NPC? Şurada. Şunları da üstümüze alalım. Bakalım ilk tur ne getiriyor? İlk tur 858K. Az geldi lan. İkinci tur 800K'dan fazladır. Evet 1.2. Oğlum 2 emlik çöp kasmışım lan. Oo güzel. 2 emlik çöp geldi. Atak scroll geldi. Temiz. Biz böyle yapa yapa peki toplamda kaç para kasmışız? Bankamızda ne var bizim? Bizim bankamızda 605 M para olmuş. Allah bereket versin diyoruz. Ve satılmayı bekleyen şurada 3 parçada itemim var. Daha onları da okutacağız. Her türlü 7-8 GB'yi biz buluruz. Ondan sonra beni böyle bir gıdıklama alır. Kesin bir iteme yatırım yaparım. Ama önce Inferno'ya gireceğim. Inferno etkinliğimiz çekiyor. Burayı şimdi çok hızlı sonuçlandırıp direkt PK'ya akacağız. Sıkıldım toplama yapmaktan. Hadi be. Ulan kesiyorduk ya. Kesiyorduk. Demonsu kesiyorduk. 5-5 geldi. Abi geri durmanın bir anlamı var mı? Hiçbir şekilde yok. Gömül abi ne varsa. Aha bu bitti. Gel abi al aynısı topunuz ya. SC var bende. Şu vatandaşı da indiririz. Hop bu da gitti. Daha var ya. Daha var ya daha. Hop hop. Nereye kaçacaksın ki? Vallahi bir gayret hem adamları hem demonsu kesmek üzereyiz. Bak geliyorlar bak bak. Ulan yer mi lan bizim parti onu? Ha? Bizim parti onu yer mi lan? Zor oldu ama temiz oldu. Aa yaratıktan da bana 10x geldi. Ulan 3 tane 10x'ten çıkıyorum ya. Bre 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 bre. Inferno'dan parayı kazanan Sqadii ne yapar? Hiç zaman kaybetmez. Death Valley'de Kalep zindanı için uğraşır şimdi. Kalep zindanına sonra 75 kilimizi, 100 kilimizi alacak olduğumuz bir sürü item var. Değerlendirebildiğimiz bütün her şeyi değerlendirmeye devam ediyoruz.
Hazır.
Tamam.
Uçarım.
Karıştırdım.
Çok uzak, çok uzak.
İlk demeç yerine 10K atacağım.
Bir tur da ben karıştırdım.
Hatem kaldı daha yakında.
Sağında Burmer. Yaklaş. Malisi düştü. Çıktı bak yukarıya.
Murmur'dayım. Son attı.
Mage çıktı.
Yo, atmamış.
Iron gitti.
Yok. O gidemez hiçbir yere.
Nasıl kaçtı ya?
Aa, adam 80 basmış.
Bir kaladım ben.
Çöpü yokmuş. Çöpümüz yokmuş.
Bende var lan o.
Ben ortalık karıştırıcı olarak oynayacağım bu sefer. Şimdi şuna bir tane vurayım. Şu Slayer. Slayer. Gittin Slayer. Lan! Oğlum nasıl atlıyorsunuz lan oradan aşağı? Ben olsam atlayamam ha. Elim ayağıma dolanır. Bunlar gelir gelmez üstlerine ben bir görünmezlik atacağım şu anda. Bunlar dönecektir çünkü sürekli kaçmazlar. Dön dön. Hadi bakalım. Şimdi kime gideriz? Kime gideriz? Kime gideriz? Şunu indiririm. Abi onu indiririm dedim. Bir Z'den çıkartayım kendimi. Of, patates oldum lan. Neyse. Şöyle karambole koşarken önümüze düşen adamlar oluyor ya. Sonra böyle bir koyuyorum ölüyor. Acayip sarıyor bak. Acayip. Bir 2800, bir 2800 daha. Torture yiyen asasın hazim sonu. Shotskill'e de bir kase atma niyetim var. Denk getirirsem. Aa, yetişemedim. Yediler adamı be. En sevdiğim mage. En sevdiğim mage. Vurduğumuz kalır herhalde. Ha kalır. Nasıl Sqadii'nin yok oluşunu izlettim size. Bir saniye sürmedi ölüm ya. Güzel öldü mü böyle öleceksin. Yok ettiler lan ortalığı. <laughs> Yok ettiler ortalığı. Aynı şekilde gene bu magelere girilir mi lan? Bu sefer daha temkinli gireceğim ama. Şöyle kör mör atacağım. Şöyle kör filan atayım ondan sonra. Bak şu Priest ölmedi. No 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 no. No abi no. Lan dur, öldüm. Hay magesini be kardeşim ya. Ellerin ayarları yok. Kaç vuruyorum? 900 vuruyorum. Mageye nasıl 900 vuruyorum? Atak kırmam var çünkü. Koca Sqadii Hatret 8'li. 800 mü vuracak? Vur bakalım. Vur vur. Alamadık. Alamadık ama alamayacağız değil. Nefret. Bir kritik bir kör. Öl lan. Ölsene birader. Ölsene. Magelere bak ya. Bak bak magelerin pustuğu yere bakar mısın? Şu anda iki tondan gelen bir asas olarak gözükmüyorum. Şuraya pusuyorlar ya. Çok kalabalıklar lan. Arada böyle işlerine girip kırpık kırpık bir tane falan alıyoruz ama onun haricinde yemiyor. Knight'ta böyle değil. 4 tane asas girecek. Mahveder lan o mageleri.
Burada öyle yok ama. Şiko. Şiko gel Şiko. Daha sen benim kritiğimi yemedin, dur. Seninle daha oynayacağım ben, gel. Hop. 2 kill 2 kill'dir abi. Adamlar bir boss yapmış. Yaratık 30 level. Ne atıyor? Rara token, rara token. Bıktık tokenden be kardeşim ya. Problematik. Sana ölümüne girerim kardeş. Sana ölümüne girerim abi. Öl lan. Oğlum ölsene be kardeşim. Öl. Gelirse bir kalepten item gelir dedim. Gelir mi? CC Priest'imiz dahi yok. Bir tane Priest var. O da bizim arkadaş zaten. Bafacı olmadan bu kalebe biz girişeceğiz. Keseriz gibime geliyor biraz. Belki beni HP'den kaynaklı zorlar ama partide kimse de şey yok. Buff buff yok. Abi eski serverların bu huyunu çok seviyorum. Var abi herkesin itemi cartı curtu. Çıtır çıtır kesiyor. Şu ana kadar iyiyim. Belki sonlara doğru bir kere ölürüm. Aha 200 HP'yi gördük. Yo, güzel gidiyoruz. Bu yaratıktan da bir item çıkarsa haydi Kalep, aslan yerde yatar derler. Bu mudur? Rogue Elite Gauntlet bu mudur yani? Bu mudur güzel kardeşim? Bu nasıl itemdir? Kalep. Normal zindanlara kızmıyorum da Kalep'ten böyle antin kuntin şey atınca kızıyorum. Zindandı, PK'ydı vesaire derken ben düştüm tavuk peşine dostlar. Lunaskar'da genelde toplayıcılık yapmaya ve tavuk toplamaya, yumurta falan bunların peşine de koşuyorum. Sqadii böyle biriktiriyor çünkü paraları. Bu en son gelen güncellemeden sonra bir şey fark ettim. Artık toplayıcılık çok fazla kısıtlanmış gibi. Eski şey yok. Eski bolluk ve bereket yok. Kötü mü olmuş? Hayır. Bence kötü olmamış. Aslında biraz da güzel olmuş. Çünkü domates, patates bile değerlendi. Çöp niyetindeydi artık fiyatları. Böyle yerlerde sürünüyordu. Biraz daha az olması tabii ki itemlerin fiyatını arttırdı. Ama toplayıcılık yapan insanların sabrını zorluyor. Biraz da işte isteyen emek veren kazanıyor. Herhalde ona göre bir denge getirdiklerini düşünüyorum. Kötü mü olmuş? Bence kötü olmamış. Fena değil. İdare eder. Ama benim gibi şu anda aynı anda 10 kişi toplamaya kalksın, pek bir şey bulabileceğimizi zannetmiyorum. Süreleriyle alakalı bir bilgim yok. Yani 40 dakikada mı çıkıyor, 15 dakikada mı çıkıyor, ona dair bir bilgim yok. Bunun için de ayrıyetten bir özellikle kontrol edeceğim. Birkaç gün test ettikten sonra size de bilgi veririm. Bu videonun sonuna Lunaskar topraklarında koşarak geliyoruz. Üstümüzde 500 para var. Gerçi bankamızda da bizim biraz paramız var. Hala herhangi bir iteme yatırım yapmadım. Ne alacağımı kestiremiyorum. Mining'ime çok fazla odaklıyım. Buralarda Cooper Mooper toplayarak Vallahi 30 level yapabilir miyim? Çok tereddütteyim. Ben de bilmiyorum yani. Biraz inatçı davranıyorum. Biraz böyle takıntılı ve saplantılı davranıyorum. Umarım yaparım. Sizler de desteğinizi esirgememek için abone olup like atmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın dostlar. Sqadii şimdilik Cooper Mine bile toplamaya kaçar. Allah'a emanetsiniz.